Arkadaşlar merhaba. Burada şimdi sizlerle birlikte Volvo S kırk modelini inceleyeceğiz. Volvo S kırk nasıl bir araba? Alınır mı? bir altı benzinli manuel vites. Alınır mı? Ee, nasıl bir arabadır? Teknik özellikleri nedir? Ee, Volvo mu? Hakiki Volvo mu? Bunlar hakkında şimdi size bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu arabanın şeyinde sahibiyle görüştük. Ben dedim bu arabayı çekerim ve Volvo S kırk hakkında şimdi herkese bilgi vereceğim. Öncelikle sizden küçük bir ricam var arkadaşlar. Burada video çekmeye çalışıyoruz, içerik üretmeye çalışıyoruz. Bana videolarıma bir yorum, bir beğeni, beğeniden sonra da hype puan çıkar atarsanız çok mutlu olurum. Neden? Çünkü YouTube'un çalışma prensibi şudur arkadaşlar. Kardeşim, senin izleyicin yani tüketici videona tepki vermiyorsa o video değersizdir der arkadaşlar. Bir tepki çok önemli bizim için. Ayrıca akşamları sahibinden sitesinden canlı yayında akşam sekiz buçukta bu videoyu izlediğinizde mesela akşam sekiz buçukta canlı yayınımız var. Bana ilan numarasını gönderiyorsunuz almak istediğiniz arabanın. Ben size teknik bilgilerini falan bildiğim kadarıyla hepsini veriyorum arkadaşlar canlı yayında. Beklerim canlı yayınıma da. Ee, şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Volvo S kırk iki bin altı model bir altı benzinli. Bu arabanın üstünde bu araba Ford Sigma motor serisinin motoru var arkadaşlar. Yani ne? Bu araba Ford Focus, Ford G-Max, Mazda üç ve Volvo S kırk aynı platformda üretilmiş arkadaşlar. üç tane arabadan bir tanesidir Volvo S kırk arkadaşlar. Üzerinde yüz beygir ve yüz kırk beş Newton metre tork güç üreten, e, Zetec S motor vardır bu arabanın. Aynı şanzımanı Ford Fiesta, Ford Focus, Mazda üç manuel hepsi birlikte kullanırlar arkadaşlar bu arabada. Tamam mı? I B beş şanzıman diye geçer arkadaşlar. Sorunsuz bir şanzımandır. Yüzlük, e, Ford motoru bulunur arkadaşlar bu arabanın. Yalnız S kırk, şimdi Focus C segmenti, Mazda üç C segmenti ama S kırk D segmenti bir arabadır arkadaşlar. Burada beş yüz on beş bin liraya satıldığını görüyorsunuz. Volvo'nun şöyle bir tartışma konusu var Volvo'da beyler. Volvo premium bir marka mıdır yoksa normal bir marka mıdır arkadaşlar? Bunun üzerinde çok fazla şey var. Ee, Tartışma konusu var. Bana göre premiumdur. Ama çoğu kişi de premium değildir derler. Siz de bu konu üzerinde tartışabilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi S kırkın motoru hakkında bilgi verdik. yüz beygir, yüz kırk beş Newton metre tork güç çıkar. Volvo'nun asıl öne çıkan özelliği sağlamlık ve güvenliktir. Bu araba Ford'la aynı şaseye, Focus'la aynı şase platforma, Mazda üç'le aynı şase platforma sahiptir beyler. Şimdi içine oturalım bu arabanın. Yalnız kul yapılırken tabi birebir aynı değil. Zaten göğüste kadranı falan da görüyorsunuz. Focus ikiyi andırıyor. Şöyle kapısını kapattığınız zaman bakın. Güm. Gördünüz mü S kırkı? Şöyle güm. Yani öyle bir sağlam, güvenlidir. Koltuklarında sert sünger kullanmıştır. Sünger hamuru serttir arkadaşlar S kırkın. Bu e, yumuşak her ne kadar iyi sanılsa da yumuşak bel ağrısı, kalça ağrısı, sırt ağrısı yapar arkadaşlar. Sert süngerli koltuklar her zaman daha iyi olur. Bunu unutmayın. Şu şekil bir arkasından elini geçirebileceğiniz önde panel tarzında şöyle oturtturulmuş bunun bir ee, şey diyeyim, kontrol paneli var diyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş ileri manuel şanzımana sahip bu araba. Burada yumuşak, bakın görüyorsunuz, ön göğüste yumuşak malzemeye yer verilmiştir arkadaşlar. Böyle takır takır sert plastik değildir. Kapı içlerine bakalım. Bak buralarda da böyle şey kaliteli malzeme bulunur arkadaşlar. Volvo S kırkın şöyle göstereyim. Özellikle kapı tokluk hissi olarak bakın. Kapının verdiği tokluk hissi, tok kapı sesi var ya, bakın beyler. Güm. Bu şekilde, yani nasıl anlatsam size, güven, sanki bir tankın içinde gidiyormuş gibi hissettirir arkadaşlar Volvo S kırk. Focus'larda da bu karakteristik özellik var. Mazda üçlerde de bu karakteristik özellikler var. Çalıştıralım mı ustam? Bakın abi şeyi verdi. Çalıştır diye anahtar. Ha bak. Bunun şurada olur zaten şeyi. Volvo'nun anahtar çalıştırma yeri. Açtı. Bakın basalım marşa. Bakın. Gördünüz mü? Focus'un aynı birebir sesi. Yani şunda sunroof da var.
Sunroof'u da açabilirsin.
Gerek yok ustam. Bakın bu arabalarda sunroof da var. Bunu neden anlatıyorum beyler size? Bunu neden anlatıyorum? Adam diyor ki Volvo'nun parçaları bulunmuyor diyor. Bu arada anahtarına bakın arkadaşlar. Volvo'ların anahtarı böyle olur. Gördünüz mü? Şurada immobilizer. Zaten fobunu okur. Immobilizer fob derler. İçindeki kod birbiriyle eşleştiği zaman şey yapar. Ee, çalışır. Anahtarın demirinin bir anlamı yoktur yani. Onu da söyleyeyim. Bakın beyler. Şu araba kemikli bir araba. Şu kaportasına falan sağlamlığını görüyorsunuz kaportasının falan.
Ee, bu araba motor mekanik parçaları, şanzıman parçaları, mekanik parçaları falan Focus'la aynıdır. O yüzden ben Ford'un parçasını bulamam. Şey, Volvo'nun parçasını bulamam. Pahalıdır. Şudur budur demeyin. Ha, stop farını kırdın kardeşim. Pahalıdır. Ön tarafı tamponu kırdın. Kaporta aksam ve plastik aksam parçalarını kırdın. Onlar pahalıdır kardeşim. Ama bunlarda kesinlikle ve kesinlikle sorun, problem yoktur. Motor parçalarında, şanzıman parçalarında problem yoktur. Ustam, boya değişen nedir bu arabada?
Boya şu yanlarda, çamurluklarda var.
Tamam.
Boyalar. Sol kapılar, şoför tarafı orijinal.
Tamam.
Tavan, kabut, bagaj orijinal.
Tamam.
Tek değişeni var sağ arka kapı.
Son ne diyoruz bu arabaya fiyat olarak?
Son beş dört yüz doksan dedik. beş yüz on beşten indik zaten.
dört yüz doksan demiş arkadaşlar. Fiyatını da çekmiş olayım ben bu arada. dört yüz doksan bin lira diyor arkadaşlar bu arabaya. Ee, bakın. Mo şeyde numarası falan da burada yazıyor arkadaşlar. dört yüz doksan bin lira araba. Volvo S kırk.